Merhaba arkadaşlar. Bugün Hepsi Burada'dan aldığım H D M I Capture Card'ı tanıtacağım. İyi seyirler dilerim.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost.
Normalde, e, geldiği şeyi de gösterecektim. Paketi de gösterecektim. Onu yine bir fotoğraf haline yayınlayacağım ama hani adres bilgilerim falan olduğu için göstermedim. E, şöyle bir keselim bir. Bant var. Video Capture. Kutusunda hafif bir şöyle, e, ezilmiş sanki bura. Neyse, olabilecek şeyler. Arkasına bakalım. Şöyle göstereyim. Hepsi Burada'dan, e, yüz on dörde mi ne almıştık? Yani fiyatına göre inşallah iyi iş görür. Çünkü kargosu benim çok hoşuma gitti. Yani bir gün içerisinde gelmesi özellikle on numaraydı. Yani şunlara var ya, herkes bayılıyor ya. Cidden benim de çok hoşuma gidiyor ama şimdilik bununla bir işimiz yok. Artık daha sonra hallederiz. Şimdi bir açalım. Kendi bölgemde açıyorum ama heh. Kameraya da yansısın. Şöyle. Biraz yavaş çıkardım görünüyor. Bakalım burada bir kullanım kılavuzu. Yani Türkçe dilini içermiyor kılavuz. Yani benim bildiğim ama evet, görünmüyor. Burada şey, e, sistem gereksinimlerinden bahsediyor. Aynı görsellere sahip, sadece dil farkı var. Neyse, artık bizim Türkçe'ye göre olmadığı için bir yapacak bir şey yok. Ama hani oradan ne kadar sistem gereksinimi istediğini bakarsınız. Ona göre artık bir bilgisayarı ayarlarsınız. Benim tavsiyem O B S kullanmayın. Aslında niye kullanmayın diyorum? Çünkü eğer işlemciniz çok iyi değilse en azından Bandicam kullanabilirsiniz. Şahsen ben Bandicam kullanıyorum. Gayet de güzel kayıt alıyorum. Bakalım Bandicam'de deneyeceğim. Eğer olmazsa da artık me- mecbur O B S'ten yapacağız. Metal. Yorumlarda söylemişlerdi ama hakikaten on numaraymış. Şöyle.
Bir adet H D M I girişi var. Şöyle gözüküyordur inşallah. Gözüküyor, tamamdır. Metal yani çok hoşuma gidiyor. Normal bir plastiğe göre falan. Hakikaten güzel. Yani şöyle söyleyeyim. Verdiğimiz paraya cidden değecek bir şey diyebilirim. İnşallah da öyledir. Kargosu beni cidden çok mutlu etti. Zaten mutlaka yorumlarına da yazacağım. Neyse arkadaşlar, bu bu kadardı. Şimdi bir bilgisayarımı açayım. Onda da bir deneyelim bakalım. İki sistemimizi de açtık şimdi. Ee, PlayStation üçümüzü ve bilgisayarımızı. Arkadaşlar, bir yana PlayStation üçünüze bağlı olan, e, H D M I'nin diğer tarafına şu girdiye bağlıyorsunuz. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz üzere takılı bir halde. Şimdi şuraya da takıyorum. Tamamdır. Capture card'ımızı taktık. Ee, şimdi benim size önerebileceğim iki tane kayıt programı var. Tabii kendi bildikleriniz de varsa başka, onları da kullanabilirsiniz. Ben O B S ya da Bandicam'i tavsiye ederim. Bandicam var. İlk onu göstereyim. Onda nasıl kayıt aldığını. Burada tripod artık ayvayı yedi. Ondan dolayı onu da çekemiyorum. Şimdi cihaz kaydı olarak açacağız. Bandicam'i açtığımızda basıyoruz. Bağlanıyor diyor. Gördüğünüz üzere e, ben normalde PlayStation ekranını şey yapmamıştım. E, ayarlamadan daha böyle şey yapmıştı. Bana üç tane seçenek göstermişti. Bir normal bilgisayarınızın webcam'i falan varsa onu gösteriyor ilk. Ama siz oradan U S B videoyu seçiyorsunuz. Ondan sonrasında, e, PlayStation üçünüzün zaten ekranı geliyor tabii doğru bağladıysanız. Şimdi bakın yapayım. Mesela birazcık kasıyor burada. Yani neden böyle bilmiyorum ama hani F P S'ini falan ayarlayabilirsiniz ilk iş yaptığınızda, bağladığınızda. Onun dışında kaydınızı alabilirsiniz. Ama nedense ben Bandicam'de daha iyi bir performans gönderir diye düşünürken O B S'te daha iyi bir performans alıyorum. PlayStation ekranını yansıttığımda. Hemen bir O B S'e girelim. Şimdi, e, bakın mesela arkadaşlar O B S'te kayıt alıyorum. Farkındaysanız biraz daha akıcı. Hatta örnek olarak mesela bir oyuna gireyim. Ee, bunu da kayıt alacağım şeyden, normal, e, O B S'in kendisinden. Hani buradan yansıtmayalım. Hazır almışız zaten. Ben de hem denemiş olurum. Bu arada unutmadan, e, ben size bunun ayarını da göstereyim. E, hemen geçeceğim falan dedim de öyle olmaz. E, ben kendime özel bir sahne ekledim P S üçe ait. Şöyle şuradan basarak ekleyebilirsiniz. Ondan sonra kaynaklarınızdan artıya basıp video yakalama aygıtı. Video yakalama aygıtı dedikten sonra bakın mesela yapayım. Tamam diyorsunuz. Ondan sonrasında zaten, e, Bandicam'deki mantık gibi. İlk başta, e, bilgisayarınızın webcam'i varsa onu şey yapıyor. E, onun, ondan sonrasında U S B videoyu seçiyorsunuz. U S B videodan zaten PlayStation'ınızın ekranı geliyor. E, peki benim mesela kaydım şey yapıyor diyorsunuz. Gecikiyor diyorsunuz falan. Olabilir böyle şeyler. Filtreler diyorsunuz. Ben de başka bir kanaldan gördüm zaten. Öyle ayarladım. Görüntü zam gecikmesi eş zamansız diyor. Bunu arkadaşlar ben altı M S yaptım şu anlık. Yani uygun geldi bana çünkü. Kasmama konusunda. Yani kasma değil de gecikme. Öyle söyleyeyim, milisaniye olarak altı milisaniye dedim ben. Yani bana uygundu bu ya. Ayar neyse, e, bunu ayarladıktan sonra şu anda bana ses gelmiyor. Ama kayıt aldığımda geliyor. O yüzden şu anlık beni pek ilgilendirmiyor o kısım. Ee, eğer siz sesin de gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi ise ses ayarlarına bir göz atacağız. Ee, şimdi normal olarak, e, taktığınızda pek bir sıkıntı olmaz. Yani ses konusunda sıkıntı olmaz kayıt alırken. Ama, e, oyun içine girdiğinizde bir cızırtı söz konusu olabilir. O yüzden tavsiye ettiğim ses ayarını yapın. Ses ayarlarına geliyoruz. Ses çıkışı ayarları, H D M I, manuel. Şimdi burada bunu işaretlemiyoruz. Şu doğrusal, başka, e, bir de bu bir altındaki doğrusalı işaretliyoruz. Onun dışında, e, başka bir de bunu işaretliyoruz. Başka bir tane ekstradan yok. Tamamdır arkadaşlar. Bu ekranda gördüklerinizi işaretleseniz yeterlidir. Eğer yukarıda da işaretli olanlar varsa onları kaldırın. Bu benim yaptıklarımın aynısını yapın. Oyun içine girdiğinizde ses cızırtısı olmaz. Yani yaşamazsınız. Hatta deneyeceğim de şimdi. Şimdi de onaylıyoruz. Zaten burada da bizi uyarıyor. Ee, bu yaptıklarımızı yapın. Daha doğrusu yaptıklarımı yapın. Daha öyle bir sorun olmaz yani. Rahat olun. Cızırtı falan yaşamazsınız. Enter diyoruz. Tamamdır. Oldu. Şimdi bir oyunun içine girip deneyeceğiz.
Shit, better not hang around.
Şimdi oyunun içindeyiz. <laughs> Ne diyor? Hmm. Daha kayıt alıyorum kanka. Ha, seslerimiz gidiyor. Bir şey olmaz ya.
Damien's hacking these billboards from somewhere.
İyi güzel bak, sorun yok.
There. The W K Z van. We gotta shut it down.
Bu ayar bence iyi. Ses, ses, sesler sıkıntı çıkarmıyor. Lan az önce Assassin's Creed dört girdim. Bir cızırtı çıkardı, görmen lazım ya. Evet. Oynanış videosunu fazla uzun tutmayacağım çünkü bayağı bir uzun sürer. Çünkü bu görev cidden beni kanser etmişti. Hala da geçemedim. Watch Dogs'ta. <laughs> Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor?
You're making this too hard, Aiden.
Gel gel gel.
Don't force me to show you up.
You got nothing to show me.
Wrong again. You know those fancy tricks you do with C T O S? I've been watching and learning. Want to see what I can do?
Lan kol nasıl titriyor ya.
This is when a deal with the devil
Neyse, ee, bu kadarlık yeter arkadaşlar. Çünkü fazla uzun tutarsam bayağı bir uzun sürecek. Dediğim gibi bu ayarları yaptığınızda böyle rahat bir şekilde oyununuzu kayıt edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Artık diğer PlayStation üç videolarım bu halde tam bir ekran şeklinde gelecek. Tekrardan teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.